Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu güzel modeli anlatacağım bugün. Çok güzel oldu renkleri, modelin duruşu. Ütüsüz, iplerini dahi yakmadım daha. Çok güzel bir model. Çok sevdim ben. İnşallah güzel anlatabilirim. Anlaşılır bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen videomu uzatmadan anlatıma geçeyim. Şuraya bir zincir çekmiştim. Hemen şöyle bir örümcek yapıyorum. Çok büyük de değil, çok küçük de değil örümceğim. 1, 2, 3 defa tığıma doladım. 1, 2, 3 tane tığ battı bırakıp dördüncüye giriyorum. Pardon. 2, 3. Önce 1, sonra 2, sonra 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bir zincir. Tığımı bir kere doladım. Bu yapmış olduğum direğimi doldurarak aşağı ineceğim şimdi. 3 tığımı bir kere doladım. Şöyle alttan alıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkartıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 10 tane yapacağım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvaya, aynı tığ battıma bir tane sık iğne ile sabitliyorum. <clears throat> Bir zincir, bir örümcek, bir zincir, bir örümcek daha. Tersini döndürüyorum yazmamın. Yapmış olduğum direğimin en tepesindeki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir, düz yüzünü çevirdim. Ve şu kısma, sık iğne ile sabitlediğim kısma zincirimi sabitliyorum. Ve şu tepede olan örümceğimin İki telini alıyorum, bir teli burada kalıyor. Burayı sık iğne dolduruyorum. 5 adet bir. Şimdi 5 adet yapacağım. 3 4 5. Şimdi araya 1 2 3 4 5 adet zincir sabitledim. Şimdi tekrar 5 tane daha. 3 4 5. Şu kısma şu iki örümceğin arasındaki, evet, 1 2 3 4 5 adet daha zincir. Şu iki tane örümceğin arasındaki çekmiş olduğumuz bir zincir vardı. Orada oluşan yuvaya sabitliyorum. Bir örümcek, 1 2 3 dördüncü tığ battığımdan giriyorum, sabitliyorum. Bir zincir, bir tane örümcek, 1 2 3 tane tığımı ipimi aldım. 1 1 2 3 dördüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bir zincir. Tığıma bir kere doladım. Altından, zincirimin altından ipimi aldım. 3 defa da çıkartıyorum. 10 adet trabzan yapıyorum. 2 4 5 6 7 8 9 10. Aynı tığ battıma bir kere de sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir.
Bir örümcek, bir zincir daha, bir örümcek daha. Yazmamın ters yüzünü döndürüyorum. Yapmış olduğum direğimin üst kısmındaki trabzanın tam ortasına, iki trabzanın tam ortasına sabitliyorum sık iğneyle. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Yazmamın düz yüzünü döndürdüm. Şuradaki sık iğnenin içinden sabitliyorum. Örümceğimin iki telini aldım, bir teli kaldı. Buraya sık iğne 2, 3, 4, 5. 5 adet yaptıktan sonra araya şu yuvayı oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir. Buraya sabitledim ve tekrar 5 daha sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şu iki örümceğin arasındaki zinciri sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Aynı yuvaya zincirimi de sabitliyorum. Bir zincir, bir örümcek. Örümceğimi biraz küçük yapmışım. Aşağı inmek için 1, 2, 3 tığ battı bırakıyorum. Dördüncüye sabitliyorum. Evet, bu şekilde böyle devam ediyoruz alt kısmını. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimle devam ediyorum. Tığımı alıyorum önce. Sonra şu yapmış olduğumuz 5 zincirli yuvadan, ilk yuvadan ipimizi sabitliyorum önce. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
1 2 3 4 5. 5 zincirli aynı yuvaya 5 defa yapıyoruz. 2 4 5. Sonra araya 2 zincir, aradaki ortadaki yuvaya 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 4 2 4 5. Fazla yapmışım. 2 4 5 1 2 zincir araya, sonra en son yuvama sık iğneyle sabitliyorum zincirim. 1 2 3 4 5 adet zincir. Aynı yuvaya 5 tane yapıyorum. 1. Aynı yuvaya 5 tane pıtırcık yapmış oluyorum. Yani 5 adet zincirle. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Evet, bu şekilde bir tane de diğer ipimle yapacağım. Mavi ipimle. İlk yuvamdan ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5. 5 zincir çekip pıtırcık yapıp yuvama giriyorum. 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 5 adet pıtırcık yapıyorum aynı yuvaya. 2 3 4 5 4 1 4 5 Araya 2 zincir. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 zincir. Üçüncü yuvama sık iğneyle sabitliyorum. 5 zincir. 5 adet oldu. Ben iplerimi temizleyip hemen geliyorum. Evet, son hali de bu arkadaşlar. Hiç ütü yok bunda. Ütüsüz hali çok güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel duruyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.